Kanallarını açmak lazım.
Ve o diyalog kanalında birazcık belki espriler falan, Bush'u hatırlıyorum. Ee, başına ayakkabı atılmıştı. Galiba numarasını mı söylemişti, espri yapmıştı.
Evet.
Yani şimdi biraz da bir espri lazım. Bize biraz espri eksik galiba, değil mi siyasilerde?
Kesin. Kesinlikle bu tür olaylar, bu tür olaylar aslında e, demokrasinin cilveleri olarak ele alınıp espri konusu olması gerekir. Mesela Bush çok doğru hatırlattınız, e, kırk dört numaraymış demişti.
Evet.
E, ben de e, aha, mülkiyelerin yumurta eylemine ilişkin ben de e, şunu söyledim, basında da yer aldı.
Eğilmesi, çekilmesi falan bile komikti.
Mülkiye çok eski bir kurum. Bunların inek bayramı diye bir bayramı var. Her yıl Mayıs ayında e, ineği önlerine alırlar, Cebeci'den Kızılay'a kadar yollar trafiğe kapanır, yürürler.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir geleneğe sahip bir e, mülkiye daha orijinal bir protesto yöntemi geliştirebilirdi. Ne olabilirdi? İnekle ilgili bir şey, süt olabilirdi.
Ha, süt döksünler daha beter.
E, dolayısıyla bunları, yani tabii fışkırtma olsun, fışkırtılabilir.
Fışkırtsınlar ya da buradan söyleyeyim. <laughs> Bundan sonraki protesto olabilir.
E, bunları e, anlayışla, hoşgörüyle karşılamak gerekir.
Ama siyasiler hiç hoşgörülü bakmıyor.
Ben işte siyasiler hoşgörülü bakmadığı noktada toplumdan koparlar ve altlarındaki toplum desteğini e, kaybederler. E, dava e, açılması demek, davanın kazanılması demek olmadığını söylemiştik. Türk yargısı, e, ümit ediyorum ki ben e, bu e, konunun ifade özgürlüğü kapsamında olduğunu karar verecektir. Geçmişte yine e, şöyle bir olay olmuştu. E, o zaman Sayın Başbakan e, Refah Partisi'ndeydi.
Evet.
Refah Partisi'nin Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı bir konuşma yapmıştı. Bu konuşma toplumu şok edici bir konuşmaydı.
Evet, hatırlıyorum.
yirmi sekiz Şubat sürecinde yapılmıştı. O zaman bu konuşmayı Devlet Güvenlik Mahkemesi bana gönderdi, iki hocayla birlikte, bilirkişi olarak. Bu konuşma suç mudur dedi, yirmi sekiz Şubat süreci.
Evet.
Ve o süreçte de biz e, bu konuşmalar, evet katılmıyoruz, toplumu şok eden bir konuşmadır ama ifade özgürlüğü kapsamındadır.
Çok provokatif bir konuşmaydı. Evet.
Evet, çok provokatifti, bunu da belirtmekle birlikte. Provokatif de olsa, bizleri şok edici olsa bu ifade özgürlüğü kapsamındadır demiştik. O zaman bu şekilde e, rapor vermiştik. Dolayısıyla e, bu kitle aslında şu an e, inisiyatif kullanma, e, kamu adına iktidar yetkisini kullanma e, yetkisinde bulunan ekip, geçmişte e, bu örnekleri çoğaltabiliriz. Bu konuda e, çok e, mağdur olmuş bir kitle.
Evet.
Dolayısıyla empati duygusunu e, rahatlıkla.
Mağdur mağrur oluyor ama bir süre sonra biliyorsunuz.
Bu enteresan bir süreç. Bunun araştırılması gerekir tabii.
Öyle.
Yani mağdur olan kişiler bir süre sonra e, konumları değiştiğinde e, madem biz mağdur olduk başkaları da mağdur olsun diye mi düşünüyorlar?
Onlar da eziyorlar. Evet. Evet.
Bu öyle bir düşünce olmaması gerekir.
Siz şimdi Başbakanlık İnsan Hakları Başkanlığı'nı yürütmüştünüz. E, ne kadar süre e, yürütmüştünüz orayı?
Ben iki bin iki yıl, iki, iki yıl yürüttüm ama benim yürüttüğüm dönem çok kritik bir dönemdi.
İki yıl. Çok önemli bir dönemdi, evet.
Türkiye Avrupa Birliği ile müzakerelere başlayamıyordu ve e, başlamamasının, başlatılmamasının nedeni olarak da Türkiye'deki insan haklarının yetersizliği gösteriliyordu.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir süreçte ben e, bu görevi üstlendim ve iki yıl boyunca çok büyük reformlara e, imza attık.
Ve sürekli duyuyorduk isminizi, yaptıklarınızı. Şimdi pek duyulmuyor, ne oluyor, ne bitiyor bilmiyorum.
Evet.
Devam ediyor herhalde İnsan Hakları Başkanlığı ama.
Tabii biz çok başkanlık var, çok yoğun çalıştık.
Hı hı.
İki gün, iki yıl hakikaten gecemizi gündüzümüze kattık. Ben hafta sonları Diyarbakır sokaklarında, Van sokaklarında e, haklarımızı biliyor muyuz diye bastırdığımız broşürleri dağıtırdım.
Evet.
Ve o e, dağıttığımız e, konular, Avrupa Birliği bunları film yaptı.
Evet.
Sessiz devrim verdi adını. Bugünlerde siyasetçiler bunu çok kullanıyor, sessiz devrim diye, ama asıl onun patenti e, bize ait.
Hı hı.
E, o dönemde iki yıl içinde yaptığımız e, çalışmaları e, anlatan.
Peki o gün bilmiyorduk. Bugün haklarımızın ne olduğunu biliyor muyuz?
E, tabii hakları bilmek çok önemli. Çünkü haklarımızı bilmezsek e, talep edemeyiz.
Biliyor muyuz? Genel olarak soruyorum. Tabii.
E, bu konuda e, bilgi eksikliği var diyebiliriz. Yani haklarımızı bilmek için büyük, e, çok büyük e, kampanyalar olması lazım. Medya gerçi bu konuda öncü rol oynuyor.
Tabii.
E,
Yani demin mesela protesto yürüyüşünden bahsettiniz. Çok izin alması gerekmiyor dediniz. Veya aklıma geliyor işte mesela sokakta yürürken e, polis kimlik sorabilir mi? Veya alkol kontrolünde mutlaka üflemek gerekir mi? Şimdi insan hakları e, konusunda e, nereye başvurulacak? Örneğin o bebeğini kaybettiğini iddia ettiği kadının bir hakkı var mı yok mu? Bunları konuşalım isterseniz. Neye hakkımız var yok mu? Ama kısa bir ara verelim. Aradan sonra ne hakkımız var biliyor muyuz diye konuşmaya devam edeceğiz. Polis Akademisi'nden Profesör Doktor Vahit Bıçak'la sohbet sürecek. Bizden ayrılmayın lütfen.